Herkese merhabalar. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Kar Kulübü görevlerindeyiz. Bu sefer LED'imizi yanıp söndürme modunda ayarlayacağız. Yeniden Keil'ımızda oluşturuyoruz projemizi, kütüphanemizi belli ediyoruz. Sonra başlıyoruz yazmaya. GPIO config adında ayarlarımızı yapıyoruz. Bir tane fonksiyon açıyoruz. Sonra init type def sınıfında GPIO init structure objesi belirliyoruz. Sonra RCC komutuyla portumuzu aktif ediyoruz. Bize aktif olmadan geliyordu. Biz aktif ediyoruz RCC komutuyla. APB2 periplog CMD ile. Sonra buradan modumuzu, pinimizi, hızımızı belirliyoruz. Bizim modumuz neydi? Çıkış moduydu. GPIO mod output push pull olarak ayarlıyoruz. Pin 0, hızımızı ayarladık. Sonra bunu işlemciye tanıtıyoruz. Init structure'la burada init ile portumuzu ve init structure'ımızın adresi olarak yazıyoruz. Sonra bizim bu nasıl çalışacak? LED'imiz yanacak. Sonra belli bir zaman geçecek, sönecek, belli bir zaman geçecek, sonra yeniden yanacak. Bunu bir süre fonksiyonu yazmamız gerekiyor. Bir void delay, gecikme olarak yazıyoruz. Neydi? Integer zaman fonksiyonumuz integer 32 bitlikti. Onun yüzden yazıyoruz. Ve time parametresi açıyoruz bir tane. Sonra while komutumuzun içine sokuyoruz. Koşul komutumuza zamanımız 00 olana kadar çalışsın. 00'da şeyden çıksın. Ne yapıyoruz? Sonra ana fonksiyonumuza fonksiyonumuzu yeniden çağırıyoruz. Sonra while 1 komutunda sürekli çalışacak komut altında bunları yazıyoruz. Neydi? GPIO set bits ile yakıyorduk. Portumuzu ve pinimizi gönderiyorduk. Sonra delay fonksiyonumuzu yazıyoruz. Sayı yazdık. 3 milyon 600 bin yazmışız buraya. Bir süre yani bu. Sonra reset bits ile söndürüyoruz. Bu burada zaten yazıyor. Set bits, reset bits diye buradan da bulabiliriz. GPIO B portuna sonra 0'ı belli ediyoruz. Sonra yeniden delay fonksiyonumuzu yazıyoruz. Buradan yine create hexa file'ımızı unutmuyoruz. Ne taraftaydı? Output'tan create hexa file'ımızı unutmuyoruz. Sonra build ediyoruz. Build ettikten sonra şu an gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Sonra build ettikten sonra st utility ile geliyoruz. Cihazımızı bağlıyoruz. Sonra ışığımız yanmaya başladı. Işığımız yandıktan sonra hemen target'ımızdan program seçiyoruz. Programımızı seçtikten sonra hemen browse'umuzla buradan bu GPIO ders 1 adında objects'te hexadecimal dosyamızı seçiyoruz. Start'ımıza basıyoruz. Şu an kodumuz çalışır vaziyette. LED'imiz yanıp sönüyor. Zaten hardware kısmını anlatmıştık. Ground'umuzdan, toprağımızdan eksiye bağladık. Sonra 3.3 voltumuzu artıya bağladık. Uzun bacak artıdan PB0'a bir tane kablo çektik. Bu yukarıdan geliyor jumper'ımızla. Sonra eksi bacağından eksiye çektik. Yanıp sönüyor. Bu yanıp sönme işini bir tane daha komutla yapabiliriz. O da write bit komutu. Şurada gösterdiği komuttu.
Go to function diyelim. Bakıyoruz GPIO write bit komutuyla bunu yapabiliriz. Neymiş? Bir tane portumuzu alacakmışız. Sonra pinimizi belli edecekmişiz. Sonra bit value, bit durumunu, değerini gönderecekmişiz. 3 tane parametre. Burada zaten açıklamaları yazıyor. Sonra gidelim. Write bit, şurayı yorum fonksiyonunu almıştım. Sürekli yazamıyorum ben diye. Şurayı yorum alalım. Şimdi burayı da yorumdan kaldıralım. Şurada yukarıda topluca yorum alma yeri var. Sonra ne yapıyoruz? GPIO write bit dediğimiz gibi portumuzu, pinimizi, bit set ilk önce yanacak. Bit set yazıyoruz. Sonra sönecek. Bit reset yazıyoruz. Daha demin bir saniye aralıklarla yanıp sönüyordu. Hala yanıp sönüyor. O komutu hala kullandığı için altta çalışıyor. Sonra bu da write bit'te ne yapalım? İki tane sıfır silelim. Bakalım ne kadar hızlı çalışacak. Yeniden geliyoruz ST utilitemize. Target'tan programımızı seçiyoruz. Browse. Yeniden aynı hexadecimal kodu başlatıyoruz. Şu başlatırken sürekli bir sıkıntı çıkıyor nedense. Bir yerimi kaçırdık bakalım. Yok. Kaçırılacak hiçbir yer yok. Cihazımızı bir çıkartalım. Şöyle bir yeniden bir takalım. Sonra cihazımızı tanıdı bilgisayar. Yeniden cihazımızı bağladık. Target'tan program yeniden. Neden çalışmadığımı şimdi anladım. Çünkü biz bunu belirledikten sonra yeniden build etmedik. Build edelim. Hop, şu an build edildi. Hemen yeniden gelelim. Target, program, browse seçelim ve start dediğimiz anda gördüğünüz gibi LED'imiz bu kadar hızlı yanıp sönüyor. Teşekkürler.